Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Çok güzel iki tane sorumuz var. Beraber çözmeye başlayalım. Tabii önce videoyu siz durdurup bir çözmeyi deneyin. Ondan sonra çözemezseniz zaten video önünüzde açık. Ben başlıyorum. Şimdi bu soruda denklem sorumuzda demiş ki, bir güzel bir renk alalım. Bir kökleri ortak. Buna göre P artı N artı M nedir? Şimdi bir kökleri ortaksa A olsun bir kökleri. Diğer kökleri ne olur? Hani birinci denklemden bakıyorum şimdi. Kökler çarpımı bir olduğu için, hani C bölü A'dan bir olduğu için, bir kökü de A olduğu için diğer kökü bir bölü A olacak. İkinci denklemin diğer kökü dört bölü A olacak. Üçüncü denklemin diğer kökü de eksi iki bölü A olacak. Diğer kökü de zaten A. Şey yapalım şimdi o zaman, kökler toplamına gidelim buradan. Ee, A artı bir bölü A ne olacak? A kare artı bir bölü A. İkinci denklemin kökler toplamı A kare artı A kare artı dört bölü A. Üçüncü denkleminde A kare eksi iki bölü A olacak. Çok çirkin yazdım biliyorum ama yer dar olduğu için böyle oldu. Şimdi sorun değil o. Biz bu birinciyi bulduk. Biz birinciyi ne olarak bulduk? Kökler toplamı, yani eksi b bölü a'dan eksi m. İkinciyi ne olarak bulduk? Eksi b bölü a'dan n. Üçüncüyü de eksi b bölü a'dan p bulduk. E bize p artı n bölü m'yi sormuş. O zaman yerine bu a, a kare a cinsinden yazarsak kolaylıkla bulacağız. Q ile yapacağız. Ee, P ile m'yi toplarsak ne olacak? iki a kare iki a kare e, artı iki bölü a olacak. Paydalar aynı sonuçta. Bölü m yapacağız. Biz eksi m'yi bulduk. Oraya dikkat edelim. Oradan da a kare artı bir bölü a ama şey vardı. Eksilisi vardı. Eksiği unutmayalım. Şimdi a'lar sadeleşecek. Üst tarafı üst tarafı iki parantezine alalım. A kare artı bir. Alt tarafta da eksi bir çarpı a kare artı bir vardı. A kare artı bir ile sadeleşecek şöyle. Cevap eksi iki gelecek Edirne. Bence güzel bir soruydu baya. Türev sorumuza gelelim. Buraya kadar gelmemişseniz videoyu kaydedebilirsiniz ya da beğenebilirsiniz. Sonradan bulabilirsiniz diye. Şimdi başlayalım.
Şimdi demiş ki A B C D dikdörtgeninin alanı maksimum olduğunda B noktasının apsisi A noktasının apsisinin kaç katıdır? Kaç katı olur? Tamam, alanının maksimum, yani maksimum minimum problemi bir yerde. Şimdi A'nın e, apsisine x dersek ordinatı kök x olacak. Yani şu uzunluk kök x olacak. Ondan sonra şurası da A olduğu için, hani x eşittir A doğrusu olduğu için buraya da biz x dediğimiz için apsis olarak burası A eksi x olacak değil mi? E biz bu alanının denklemini nasıl buluruz? A eşittir. Bu ikisini çarpacağız sonuçta dikdörtgenin alanı A kök x eksi x kök x. Buradan ne yapacağız? Alanının türevini alıp sıfıra eşitlersek maksimum değerini buluruz. O da şöyle olacak. Bir düzenleyelim. A çarpı x üzeri bir bölü iki burası. Eksi x üzeri üç bölü iki diye çıkar. Ondan sonra türevini alacağız. A bölü iki A bölü iki x üzeri eksi bir bölü iki oldu. Eksi üç bölü iki x üzeri bir bölü iki oldu. Bundan sonra hani sıfıra eşitleyeceğiz dedik ya, şurası sıfıra eşit. O zaman direkt şunu sıfır tarafına atarsak artılı diye geçer. Yani bu, bu değer buna eşit çıktı. Şimdi geri alıyorum. Direkt ikiler sadeleşsin, işimiz kolaylaşsın. Şurayı da düzenleyelim. A bölü kök x eşittir üç kök x oluyor değil mi? üç kök x. O zaman a eşittir kök x'i diğer tarafa çarpı diye attığımızda üç x oluyor. E zaten biz de bunu arıyorduk. A yerine üç x yazınca şurası üç x'e, hani a üç x'e x'in kaç katıdır? üç katıdır Denizli. Siz de eğer başka yollar bulduysanız çözümüne, daha mantıklı bir yol bulduysanız, farklı bir yol bulduysanız yorumlarda yazın. Ee, bu kadar da. Eğer sorular beğendiyseniz arkadaşlar abone olun, beğenin. Kendinize iyi bakın, matematik çalışın. İyi geceler.